Merhaba sevgili arkadaşlar. Y K S'ye doğru da din kültürü ve ahlak bilgisi dersi A Y T'ye hazırlık sorularıyla beraberiz. Hem bir yandan sorularımızı çözeceğiz hem de bir yandan konulara ilişkin detaylara, önemli mevzulara değineceğiz inşallah. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Evet, soru kökümüze bakıyoruz hemen. Bu açıklamalar aşağıdaki ibadetlerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. Evet, biliyoruz. İslam dininde davranışlarla ilgili, ibadetlerle ilgili belli başlı hükümler var. Sorumuz bunlarla alakalı arkadaşlar. İsterseniz soruya geçmeden bu hükümler nelermiş şöyle bir hatırlayalım. Öncelikle hatırlarsak farz vardı ve bu kendi arasında farz-ı ayn ve farz-ı kifaye olarak ikiye ayrılıyordu. Vacip vardı, sünnet vardı, mübah vardı ve haram vardı. Evet, en temel şekliyle. Peki farz neydi? Allah'ın kesin olarak emretmiş olduklarıydı. İkiye ayırdık. Farz-ı ayn doğrudan herkesin yapması gereken farzlar. Yani mesela e, günlük beş vakit namaz gibi, Ramazan orucu gibi. Farz-ı kifaye de yakınlarda birilerinin yapmış olmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluğun kalktığı farzlardı. Mesela cenaze namazı bir bölgede, bizim yaşadığımız bölgede birinin cenazesi oldu ve birileri o cenaze namazını kılıyorsa bizim üzerimizden sorumluluk kalkıyor. Ama kimse kılmadıysa hepimiz bundan sorumluyuz. Vacip de yine dinin emirleridir fakat farz kadar kesin hükümler içermez. Sünnette Peygamber Efendimizin hem kendisinin yapmış olduğu hem de bizlere tavsiye etmiş olduğu davranışlar, güzel davranışlar ve neticesinde sevap kazanacağımız ama yapmadığında da e, günah olmayan davranışlar. Mübah yapılmasına ya da yapılmamasına karışılmamış, yapılması halinde bir sevap yok, yapılmamasında da bir günah yok. Haram da Allah'ın kesin bir şekilde yasaklamış olduklarıdır. Şimdi bu çerçevede sorumuza bakalım hemen isterseniz. Ne diyordu? E, bu açıklamalar aşağıdaki ibadetlerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Hemen bakalım. Allah tarafından kesin bir şekilde emredilmiştir. Her Müslüman bizzat kendisi yapmalıdır. Burada bir farzdan bahsediyor. Hatta farz-ı ayndan bahsediyor. Her Müslüman bizzat kendisi yapmalıdır dedi. Hemen şöyle seçeneklere baktığımız zaman Ramazan orucudur değil mi? Buna örnek seçeneklere baktığımızda o zaman Ramazan orucunu eliyoruz. Ee, dışarıda kalanı soruyordu bize. Diğerine bakalım. Bir kısım Müslümanın yapmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluk kalkar. Bu da farz-ı kifaye olan e, ibadetlerdi değil mi arkadaşlar? Buna da örnek olarak cenaze namazını vermiştik ve seçeneklerimiz arasında var. A'yı ve B'yi eledik o zaman. Devam edelim. Dinimiz tarafından emredilmiştir ancak farz kadar kesin değildir.
Vacip olanlardan bahsediyor sanki, değil mi? Ona örnek olarak bakalım ne var? Kurban kesmek. Kurban kesmek ibadeti vacip bir ibadettir. Devam edelim. Yapılıp yapılmaması günah ya da sevap değildir. Burada da sanki mübah olan e, davranışlardan bahsediyor. Mesela baktığımızda E seçeneğindeki dinlenmek buna uygundur. Evet, e, seçenekler bittiğine göre dışarıda ne kaldı? Cevabımız C, selam vermektir. Evet, o zaman bir sonraki sorumuza devam edelim mi? Gelsin sorumuz. Yine soru kökümüze bakıyoruz. Bir de e, önemli bir husus hatırlatmak istiyorum. Soru kökümüz olumlu mu, olumsuz mu, buna mutlaka dikkat edelim arkadaşlar. Burada bazen e, hataya düşebiliyoruz. Bu konuda dikkatli olalım. Diyor ki bir açıklama var. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İslam ahlakçılarının benimsediği temel değerlerden biri değildir? Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Her toplumun tarihi sürecine ve kültürel özelliklerine bağlı olarak oluşan kendine özgü değerleri mevcuttur. Bu değerlerden bazıları toplumu temelden şekillendirmesi ve diğerlerini de etkilemesi bakımından temel değerler olarak kabul edilir. Bu temel değerler insanlık tarihi boyunca bütün toplumlarda belirleyici olmuştur. Evet, sorumuz da diyordu ki işte bu e, ahlakçıların, İslam ahlakçılarının benimsediği temel değerlerden birisi değildir diyordu. Hemen seçeneklere bakalım isterseniz. İffet. İffet neydi? İnsanın e, bedeni hazlardan olabildiğince kendisini uzak tutması, bu konuda kendisini eğitmesi, haramlardan, kötü şeylerden uzak durması demekti. Evet, bu İslam ahlakçılarının benimsediği temel değerlerden bir tanesidir tabii ki. O yüzden cevap bu değildir. Devam edelim. B. İsmet. İsmet nedir peki? İsmet peygamberlere ait olan bir sıfattır. Günahlardan, yanlışlardan uzak durmalarını ifade eder, durmuş olduklarını ifade eder. Dolayısıyla bu İslam ahlakçılarının benimsediği temel değerlerden biri değildir. Peygamber sıfatıdır arkadaşlar. Ama biz tabii ki tüm seçeneklere mutlaka ama mutlaka bakıyoruz cevaptan emin olsak bile. Evet, devam edelim. C. Adalet biliyoruz, biliyoruz zaten, hak ve hukuka göre davranmak kısaca. D. Hikmet. Hikmet nedir? Bilgeli, bilgeliktir, anlayış ve kavrayış demektir. Bunun dışında insanın sözünde ve fiilinde isabetli olması demektir. Dolayısıyla bu da benimsenen temel değerlerden bir tanesidir arkadaşlar. Şecaate baktığımız zaman böyle cesaret, kahramanlık gibi tanımlayabiliriz. Bir haksızlık karşısında, bir tehlike durumunda insanın cesaret göstermesi, kötülüğü asla benimsememesi demektir. Böyle durumlar karşısında cesaret ve kahramanlık göstermesi demektir. Dolayısıyla şöyle baktığımızda seçeneklere cevabımız B, İsmet'tir. Sonraki sorumuzla devam edelim o zaman arkadaşlar. Sorumuz gelsin.
Diyor ki sorumuz, aşağıdaki ifadelerden hangisi İslam medeniyetinin farklı coğrafyalarda yayılmasının nedenlerinden biri değildir? Biliyoruz ki İslam coğrafyası çok genişti. Yani e, Arabistan'da, Mekke'de inmeye başladı Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim ama o kadar yayıldı ki birçok ülkeye, birçok kıtaya, birçok toprağa ulaştı. Peki bize sorduğu soru da İslam medeniyetinin farklı coğrafyalarda yayılmasının nedenlerinden biri değildir diyor. Hemen nedenlere bakalım, seçeneklere bakalım. A. Müslüman tüccarların gittikleri coğrafyalarda sergiledikleri dürüstlük, adalet ve helal kazanç konusundaki titizlikleri insanları etkilemiştir. Evet, bu kesinlikle pozitif yönde etkisi olmuştur İslam coğrafyasının e, genişlemesinde. Bu cevabımız değildir. B'ye bakalım. İslam dünyasında yetişen birçok alim, İslam medeniyetinin güçlü ve sağlam temeller üzerinde yükselmesine katkıda bulunmuşlardır. Bu aslında geniş coğrafyalara yayılmasıyla ilgili değil, sağlam temeller üzerine köklendiğinden bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevap bu olabilir. Bu bir kenarda dursun isterseniz. C'ye bakalım. İslam medeniyetinin farklı havzalara taşınmasında pek çok komutan ve devlet adamı önemli görevler üstlenmiştir. Evet, bu da yine farklı coğrafyalara yayılmasında önemli bir rol üstlenmiştir bu durumda arkadaşlar. D'ye bakalım. Hoca Ahmet Yesevi dergahında yetişen Alperenler İslam'ı yaymak için farklı coğrafyalara gitmişlerdir. Bu da tabii ki doğrudan etkilidir farklı coğrafyalara yayılmasında. E'ye bakalım. İslam devletlerinde hukuka önem verilerek adil ve merhametli bir yönetim sergilenmesi pek çok topluluğun Müslüman olmasını sağlamıştır. Bir güven sağlanıyor bununla, değil mi? Dolayısıyla insanlar Müslüman olmak istiyor. Daha geniş coğrafyalara yayılmasına sebep oluyor. Şöyle seçeneklere baktığımızda elbette ki bizim cevabımız B seçeneğidir.